Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle otobüs oyunu oynayacağız. Yanımda da Mert var. Kanka, bu nasıl açılıyor?
Ey arkadaşlar. Ensar benden habersiz başlatmış. Canım benim. Niye benden habersiz?
Kanka ben nereden başlayacağım?
Buradan. Arkadaşlar bu hesap benim eski hesabım. Eski hesap olduğu için de yani bu kadar küçük yerlere gidiyorum. Mert. Benim ismim Mert. Mert Bağırım. Canım. Gördünüz mü? Kendi kendime şarkı. 25 bilet sattım Ensar. Ensar madem videoyu sen başladın ya.
Hı.
Sana bir şey diyorduk biz, unuttun mu?
He, abone ve like ve zil.
Evet. Hadi söyle bakalım.
Atın. Atın. Atmayın. Evine gece 3'te gelin. Bir poposuna vurup gelirim.
<laughs> Ya yok arkadaşlar şaka yapıyor ya. Aha yağmurlu bir hava.
Nereye gideceğiz?
Ben de bilmiyorum.
Ha. Ya gezelim işte, gezelim.
Tekirdağ'dan Kocaeli'ye git. Ensar benim popomun altında şu an tornavida götümü acıtıyor. Oh. Heh tamam.
Kanka.
Ne?
Nereye gideceğiz?
Kocaeli'ye.
Tamam, ben de şu GTA'yı.
Ensar valla.
Oğlum sen oynatma.
Hayır. Ensar.
Ama oynat.
Hayır, onun sesi buraya geldi. Arkadaşlar şöyle bak bak atlayacağım diyeceğim, bak nasıl eşek gibi koşacaklar. Hıdı gıdı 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 gıdı. Oğlum iki kişi eşek gibi koştu. Tövbe tövbe. Otobüsteki yolcular Kocaeli yolcusu.
Kanka haritadan bak.
Sen mavisin tamam mı?
Nasıl yani?
Sen mavisin. Bana yardım edecek kişisin.
O ne?
Tamam mı?
He.
Evet.
Hayır.
Evet.
Değilim.
Evet.
Değilim.
Evet.
Bassana bir.
Neyi basacağım? Bastım ya. Aynaydı o. Bakın arkadaşlar burada hiç durmayın. Basın gitsin, o kapı açılıyor zaten. Arkadaşlar ben görüyor musunuz? Ben trafik kurallarına çok güzel uyarım.
He he.
Bak gördünüz mü? Bak arada makas bile atarım yani. O kadar güzel trafik kurallarına uyarım.
Yap yap hadi. Yap. Hı hı.
Makas mı? Dur atacağım dur. Lan!
He.
Vurdu mu?
Yo, vurmadık.
Lan vurmadım, yalan atmayın. Bu otobüs de hızlı gidiyormuş ha. Küçük küçük.
Şimşek çakıyor oğlum. Güneş var, şimşek çakıyor. Oo,
2 dakikada güneş yaptı. 2 dakikada güneş oldu ha bak. Gözünü seveyim. Keşke dünya böyle olsa. Yağmur dinecek. Güneş aşı olacak.
çok komik.
Çok güzel olur. Arkadaşlar bu arada ben şu an direksiyon dokunmuyorum. Direksiyon görüyorsunuz zaten. Ben şu an direksiyon sıfır dokunma. Otobüs yerinde duruyor. Oh, Ensar şurada bir çay kahve getir çocuğum. <laughs> Dur su içelim ya. Aha dur burada bir engeli bir yol var.
O ne demek?
Ne diyor aslında hayır ben diyor ki aslında daha iyi.
Şarkıyı aç oğlum.
Hayır oğlum telif yeriz.
Şarkı aç.
Telif. Telif yeriz. Telif yeriz telif.
O ne ya?
Oğlum o şey şarkıyı yapıyoruz ya, şarkı açıyoruz ya.
Hı.
Şarkının cezası parası. Bize para ödediler.
Bana ne?
Ha?
Bana ne?
Sana da ödeyecekler. Yarısı sana yarısı bana.
Tamam bana ne?
Hani 1000 TL ödeyecekler. 500 TL senden, 500 TL benden.
Nereden alacaklar?
Direkt banka hesabından. Ne? Multi ha tamam. Neyse boşver arkadaşlar. Açmayacağım tabii ki. Bakın arkadaşlar ben hiç gazı kesmem burada. Ama vururum birazcık.
Birazcık mı? 3 oldu lan bu. Vururum.
Yo hayır. Arkadaşlar bakın burada hız sabitleme şeyi açıyorum ben. Değil mi? Bundan sonra yüzümü sabitliyorum. Bırakıyorum telefonu. Gidiyor kendisi.
Gerçek.
Evet. Bak. Şu an kendisi gidiyor. Birazcık tabii bu taraflara kaysa olsa da yine de ayağımı yerden kesiyor arkadaşlar.
Kanka ya son gaz yap, son gaz.
Son gaz da zaten. Şu an son gaz gidiyor. Dur dur dur, basma basma. Arkadaşlar bu basma, hayır hiçbir şey yapma ya sen ne yapıyorsun? Yoluna gidiyor.
He. Lan şeride gir oğlum.
Ben orta şeritte giderim arkadaşlar.
Koy kanka yere koy.
Arkadaşlar var ya ben şey sağdan gidenlere...
Mert bağırıyor.
Tamam.
Mert bağırıyor ben.
Tamam. Ya bırak. Gel. Arkadaşlar çok bağırıyordum ben çünkü Ensar'ın kardeşi uyuyor. Arkadaşlar bakın Ensar diyor ki bana bak bak. Bu demin olay oldu. Ensar diyor ki bana bak. Demin dedi ki bana Ensar. Kanka bak bu simülatör oyunu oynayacağız dedim. Çekeceğiz dedim. Ensar dedi ki ya o nedir ben onu bilmiyorum dedi. Ondan sonra diyor ki kendi kendine ya ver ben oynayacağım. Bak arkadaşlar ara makasa gireceğim. Bak bak ara makasa gireceğim Ensar bak. Ara makas budur. Ara makas budur. Ara makas.
Çarptın.
Çarptın. Ara makas yaptım karşı. Diyor ki daha demin bana. Kanka ben oynayacağım, ben içim yapacağım. Diyorum ki kanka sen oynamayı biliyor musun diyorum. Hayır diyor. Bilmiyorum diyor. Ama
Oğlum ben anlamadım yani. Neyse.
Bu simülatör kanka bak. Ben sadece göstereceğim. Bu Türkiye var ya. Dın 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 dın. Neyse dur telif yiyeceğiz. Anneciğim geldik zaten. Ha yok lan daha 178 kilometremiz var. Vereyim mi? Vereyim mi?
Nasıl gideceğiz ben?
Bak şimdi kankam. Arkadaşlar şimdi birazcık kontrolü Ensar'a vereceğim. Allah'ım inşallah otobüse bir şey olmaz yarabbim. Bak şimdi kanka. Bu direksiyon tamam mı?
Biliyorum biliyorum.
Sen ara makasa girme sakın.
Ben de Tamam girme sen.
Arama bilmiyorum ki zaten.
Şarkı da açma. Sadece sen böyle yolunda git. Ama bak. Bak şuraya göre git bak. Şurada taksimetre olacak. Şey olacak.
Tamam sen bana yol söylüyorsun ver.
Tamam al bakayım. Hadi bismillah. Bırak onu, o kendi gidecek şimdi. Bu tarafa dön.
Tek direksiyon.
Bu tarafa dön.
Tek direksiyon mu?
Evet esas çok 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 bu tarafa döndürüyorsun.
Arama kas.
Ben Ensar'ı bundan sonra vermedim ya.
Verme.
Vermeyeceğim.
Ben de. Hmm.
Bak. Geliyor gel gel. Tamam al lan. Al al. Tamam. Al lan. Al oynamıyorum ha. Ensar. Evet arkadaşlar şimdi ben Ensar'ı buldum. Kanka tamam oyna. Ama bak sesini kıs. Sesini kısacağım ben. Dur dur ondan değil oradan değil oradan değil oradan değil.
Nereden basıyorsun?
Arkadaşlar pardon çok sessiz oldu daha demin. Çünkü Ensar'ı bulmaya gittim. Ensar da oturma odasına gitmiş. Sinir seni. Dur bir dakika dur. Bir dakika ya benim sağ çekmem lazım ama burada sağ çekecek bir yer yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kapattım.
Dur. Lan HDM'de. Çok dur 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 dur. Telefon dur. Hadi be dur hadi. O senin otomatik sürüş pilotun yok mu ya? Ensar'a bir oyun açacağız diye.
Tamam tamam.
Dur.
Bitti bitti.
Tamam bu kadar. Evet arkadaşlar Ensar şimdi GTA 5'ini oynasın. Daha doğrusu GTA 5 oynasın. GTA 5 benim. Ensar var ya şu an çok pis gidiyorum. Ensar şarkıyı kapat. Telif yerim bak. Buradan da telif yerim. Tamam. Evet. Oradan da telif yiyebilirim. Arkadaşlar şu an yolumuza gidiyoruz. Değil mi?
Eyvallah arabayı çarpa çarpa gidiyor.
Bu arada arkadaşlar belki ben hileler de yapıp böyle daha güzel otobüsler alacağım. Daha güzel yerlere gideceğiz böyle. Bakın bakın. Bakın polisin yanından geçiyorum bak bak. Din dırı dın dın. Hadi görüşürüz abim. Oo.
Kanka bak bana. Bak.
Polise çarptık.
Kanka.
Ne?
Kanka deli hareket. Tamam ya.
Bir dakika arkadaşlar, orada Ensar'a bakmak için şey yaptım. Dön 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 dön. Kavşaktan döndük. Yani U dönen döndük. Şimdi ben bırakacağım, kendi gidiyor. Otomatik pilotu atacağım. Şimdi kendi gidiyor.
Kanka.
Heh.
Silahların hepsi sıfır. Niye?
Evet.
Kim yaptı?
Polis yakaladı bizi. Arkadaşlar bu bir sefer yapalım da bu sefer bitsin. Bu sefer bittikten sonra da videoyu bitirelim. Değil mi?
Sonra GTA 5 videosu az sonra çekeceğiz.
Yani bir günde iki video ne güzel değil mi? Bir günde iki video çok güzel olabilir.
Ama ben oynayacağım ben bunda.
Tamam. Bir şey diyeceğim, ben çok korkuyorum biliyor musun?
Neyden?
Yetişmeyecek diye.
Ne?
Dakika yetişmeyecek çünkü.
Kaç dakika yani?
4 dakika.
Oha. Yetişmez o.
Şu an 4 dakikam kaldı.
Şu an.
Evet, şu an 4 dakikam kaldı. Aa, yağmur da yağıyor. Yerler de ıslanacak. Kahve alabilir miyim? İkram almadım ablacığım. Bakayım varsa dağıtırım ya.
Kanka bu nasıl atlıyor?
Ne saklıyor?
Bu nasıl zıplıyor?
Şuna bas.
Zıplama.
Evet, zıplama.
Hayır, buradan zıplamıyor ki oğlum.
Zıplar.
Ha, sağ ol.
Evet, şimdi birazdan bitecek dakika zaten arkadaşlar.
Bir.
Çünkü 15 dakikayı doldurmamam lazım. Bir dakika lan. Bunu yapınca telefon mu kasıyor? Yo. Neyse. Şuraya Rover'ı geçmem lazım. Evet dur, çok kötü kasıyor. Çok kötü kastı. Uuu. Felaket kastı.
O ne ya? İn lan arabadan.
Hop hop hop, dur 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 dur.
Şşş. Kız. Bebek.
Varış noktasına ulaştık.
İn de erkek erkeğe kavga edelim. İn lan arabadan.
Ensar kavga diyor, mavga diyor. Açalım şunu bari, ne yapalım.
Şşş. Erkek. Erkek sen gel lan.
Hop. Birazdan çekeceğimiz GTA 5 videosu. Evet. Erken mi geldik? Evet ablacığım, erken geldik. Hem de çok erken geldik. Oh.
Şşş. Yürü git.
Evet arkadaşlar, şurada bir gelsin.
Yürü git. Oh, bir babasına bir bak.
Oha! Bir başarılı. Sadece başarılı mı benim için? Benim için sadece başarılı mı? Dur lan, şunu atlayalım oğlum. Ben reklam izlemem. Telif yerim.
İn lan.
Ha, Zux. Evet, zaten kazandık parayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ensar tabii şu an GTA'da. Video sonuna gelmiş bulunmaktayım. Ben bu videoyu yayınladıktan sonra tamı tamına bir belki aradan bir 15 dakika geçer. Ondan sonra ben yine GTA 5 videosunu yayınlayacağım. Bunu söylemek istedim. Arkadaşlar bay bay. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz, bay bay.